Evet dostlar, MK'dan selamlar. Yine yeniden İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'da sizlere uzun süredir beklediğimiz yeni gelen ve piyasada iz bırakabilecek yeni bir model tüfeği tanıtmak için karşınızdayız. Aselkon Stato 4 Pro modeli. Şimdi Aselkon'u gerçekten 4-5 senedir satıyoruz. Tüfek çok hoşumuza gidiyor. Tamamen fiyat performans dengesini mükemmel şekilde kurmuş. Kalite zirvede, fiyat ise herkesin ulaşabileceği şekilde mantıklı fiyatlarla iç piyasa satışı yapıyor. Aselkon'un en büyük hedefi zaten dış piyasa zaten. Aselkon'un üretmiş olduğu ürünlerin %60, %70 dış piyasa. İç piyasada da düşük fiyatlarla bütçe dostu tüfekler satış yapıyor. Ya ucuzsa kesin bir şey vardır, kalitesizdir demeyin. Gerçekten yurt dışına yaptığı tüfekleri iç piyasaya mantıklı fiyatlarla satıyor. Az önce kargolarımız geldi. Hemen kutusundan başlayalım. İthal tüfek kutusu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ithal tüfeklerle gelen tüfek kutusu. Çoğu firma karton kutuyla gönderirken uygun fiyat tüfekleri Aselkon yine çok güzel bir şekilde taşınabilir bir taşıma çantası yapmış. Burada kullanma kılavuzu. Bak bir ayrıntı göstereyim mi? Kullandığı, tüfeğin üstünde kullandığı poşet. Yani şu bile standart poşetlere göre daha kaliteli. Tüfeğimiz taktik severleri ilgilendirebilecek bir model. Stato 4. Tamamen dolu bir tüfek. Teleskopik dipçik var. Tabanca kabze var. Büyük kurma kolu, büyük düşürme mandalı var. Tüfeğimiz döner başlıklı. M4 modeli diye tabir ettiğimiz bir model. 51 santim namlu, yine 7+1 boru şarjörü. Üzerinde Picatinny ray mevcut ve yüksek gez arpacık mevcut. Tüfeğimizin net kilogramını öğrenmek için hemen şuradan tartımızı getirelim. Açalım bakalım tüfeğimiz ne kadarmış, kaç kilogrammış. Net bilgi verelim. Taktik tüfekler ortalama 3.504 arası oluyor. Evet, 3 kilo 661 gram üzerindeki aksesuarlarla birlikte. Şimdi üzerinde ne aksesuarlar var? Son fişek yükleyici var. Yine el kundan tuttuğunuz zaman çok güzel bir taktik bir şey olmuş. Bak şu şekilde tuttuğunuz zaman yani çok da rahat, bunu parmaklarınızın arasına alıyorsunuz şu malzemeyi. Tüfeğe hakim olabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Yine boru şarjörle namluyu çift taraftan tutan iki tane 22 milim Picatinny rayımız var. Kasa üstünde sağ tarafta 22 milim Picatinny ray. Tüfeğin kasasının sol tarafında QD askı kayışı, dipçikte 22 milim Picatinny ray.
Gerçekten güzel olmuş. 3 kilo 600 650 gram ağırlığında 7 artı 1 51 santim taktik tüfeğimiz. Bak şu kurma kolunun hareket etmesi. Şu dönüyor, görüyor musun? Parmağınla çektiğin zaman rahat bir şekilde en ince ayrıntısına kadar düşünmüşler. Yine fişek doldurma yatağı gayet güzel. Daha ne olsun Muhammed? Tamamen taktik kullanıcılar için tasarlanmış, istediğiniz her yerine bir şey takabileceğiniz bir el kundağı tasarlanmış. M-Lock diyorlar buna. Yani tüfeğin istediğiniz her tarafına, el kundağının her tarafına herhangi bir aparatla işte fenerinizi, lazerinizi, red dot'unuzu bağlayabiliyorsunuz. Zaten kasa üstünde 22 mm Picatinny ray var. Bu tüfek çok satar arkadaşlar. Muadillerine göre neredeyse %30 düşük diyebilir miyiz? Muadillerine göre %30, %35 fiyatı düşük. Emin olun şu andaki taktik grubunda gördüğüm en kaliteli tüfeklerden bir tanesi ki Aselkon'un son kullanıcı ilgisi harika. Hiçbir zaman hiçbir müşterisini üzmüyor. Herhangi bir problemde direkt ilgi alaka müthiş. Buradan Aselkon'un yetkililerine, çalışanlarına teşekkür edelim. Suat abiye, Semih abiye.
Semih abi.
Semih abi bu arada gidip geliyor. Bu tüfekte mağazamızı yöneten Enes benim kardeşim. Onun da teknik anlamda iyileştirmeleri oldu. Tasarım aşamasında bizim de fikirlerimizi dinlediler sağ olsunlar. İstediğimiz bir tüfek oldu yani. Güzel değil mi Ahmet? Dengeli 7 artı 1, 51 santim, dolu, tabanca kabze, teleskopik dipçik, rahat, tutumu rahat, gez arpacı çok kaliteli. 3 nokta gez arpacı koymuşlar. Gerçekten kaliteli bir tüfek. Arkadaşlar emkaav.com web sitesine gelerek mağazamızda satmış olduğumuz tüm modelleri, Aselkon'un tüm modellerini, mağazamızda videoları izlemiş olduğunuz tüm modelleri web sitesinden izleyebilirsiniz. Bu ürünle alakalı linki yorumlar kısmına bırakacağız. Ürünün fiyat ve özelliklerini sitemize girerek inceleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.